Merhaba arkadaşlar, Sinema Adamı'na hoş geldiniz. Benim adım Umut. Bugün Açlık Oyunları Alaycı Kuş Bölüm iki filmini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım.
I've been watching you, and you watching me.
İlk filmi büyük ilgiyle karşılanan The Hunger Games serisinin dördüncü filmi, seri ilk filmin ardından bir yönetmen koltuğunda bir değişime giderek I Am Legend filminin yönetmeni Francis Lawrence'in denetimine bırakıldı.
My dear Miss Everdeen, make no mistake, the game is coming to its end.
Açlık Oyunları serisinin dördüncü filmi olan yapıt, serinin diğer filmleri gibi yazar Suzanne Collins'in çok satan romanından uyarlandı.
Ladies and gentlemen, welcome to the seventy-sixth Hunger Games.
Peter Craig ve Danny Strong'un senaryosunu yazdığı filmin oyuncu kadrosunda Oscar ödüllü Jennifer Lawrence, Josh Hutcherson, Liam Hemsworth, Woody Harrelson, Elizabeth Banks, Oscar ödüllü Philip Seymour Hoffman, Jeffrey Wright, Willow Shields, Sam Claflin, Jena Malone, Stanley Tucci. Seriye Açlık Oyunları Alaycı Kuş Bölüm birde katılan oyuncular ise Oscar ödüllü Julianne Moore, Mahershala Ali, Natalie Dormer, Wes Chatham, Elden Henson ve Evan Ross. Oyunculuklar için söylenecek pek söz yok. Başta Jennifer Lawrence olmak üzere herkes ilk bölümden üzerine giydiği elbiseyi çıkarmadan oynuyor. Film Türkiye'de çıktığı iki gün içinde yüz doksan beş bin kişi tarafından izlendi. Amerika'da ise iki günde yüz iki milyon dolar hasılat elde etti.
Nothing good is safe while he's alive.
Seri filmlerde ticari kaygı bazen esere zarar verebiliyor. Hobbit öyküsünden üçleme çıkarmaya çalışmak gibi. Burada da benzer bir durum oluşmuş ve Açlık Oyunları serisinin son kitabı Alaycı Kuş iki bölüm halinde çekilmişti. Bu da zaten iyi yazılmamış bir final kitabının beyaz perdeye uyarlanmasının iyice sinmesine yol açıyor.
They mean something.
Neyse ki Francis Lawrence tüm aşk meşk durumlarına rağmen distopik bir bilim kurgu çektiğinin farkında ya da bunu deniyor ve aksiyon sekanslarının da yardımıyla filmi her şekilde göz alıcı bir seyirlik haline getirmeyi başarıyor.
Zaten elde iki filme yetecek malzeme yok. Aksiyonun dozunu yükseltmek ve seyirciye pek bir şey düşündürmeden oyalamak tek çare.
Snow has to pay for what he's done.
Serinin takipçileri Francis Lawrence'ın romana uygun bir final çekmek için verdiği çabayı takdir edeceklerdir. Olabildiğince doğru ve dengeli bir uyarlama, ancak ciddiye alan sinema severler için tüm seri ve özellikle bu bölüm Amerikan hamburgeri tadında. Servis hızlı, lezzet vasat. Evet, benim bu filme puanım altı. Düşüncelerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazmayı sakın unutmayın. Ve şuraya tıklayarak Maske filminin incelemesini izleyebilirsiniz. Yeni incelemelerde görüşünceye kadar hoşça kalın.